Rab Adası'nın en meşhur sahilindeyiz. Burası Aşk Adası diye geçiyormuş. Böyle bir atmosferde akşam yemeği yediğinizi hayal edin. Hırvatistan'ın bir başka adasına gitmek için, yani Rab Adası'na gitmek için burada feribotu bekledik. Şimdi feribot geldi. Araçlarımızla birlikte feribota binip Rab Adası'na gideceğiz. Bugün de size Rab Adası'ndan bilgiler paylaşacağım. Burada ben çarpılmadan hemen buraya aktarmam lazım. Biletler şu an biz burada dört kişiyiz. dört kişi yetmiş euro ücret ödedik. Ve şimdi bu görmüş olduğunuz feribota binip Rab Adası'na ulaşmış olacağız. Bu tarafta görmüş olduğunuz Rab Adası. Rab Adası Hırvatistan'ın en büyük adalarından bir tanesi. Bugün de sizlerle birlikte bu adayı keşfedeceğiz. Hırvatistan'ın bütün adaları bizi büyülemiş durumda. Burası Aşk Adası diye geçiyormuş. Bunun sebebi de Rab Latince'de mutluluk anlamına gelen Felix ifadeleriyle ilişkilendiriliyormuş. Dolayısıyla bu adaya Aşk Adası diyorlarmış. Yine bu adada Orta Çağ'dan kalma dört çan kulesiyle meşhurmuş. Şimdi şu anda Old Town bölgesindeyiz ve dört çan kulesine doğru yolculuğumuz başlayacak. Aynı zamanda bu adada Hırvatistan'ın en iyi plajı olduğu iddia edilen Paradise Beach'i de videonun sonunda görmüş olacaksınız. Bahsetmiş olduğum dört çan kulesinden bir tanesinin önüne geldik. Bu çan kulelerinden bu Rab Adası'nda tam dört adet var ve bunlar Rab Adası'nın silüetini oluşturuyorlar. Bu çan kuleleri Orta Çağ zamanından kalma kuleler bunların hepsi. Dolayısıyla adanın ne kadar eski bir yerleşim yeri olduğunu göstermiş oluyor. Böyle bir atmosferde akşam yemeği yediğinizi hayal edin. Şu anda bu Rab Adası'nın güneybatısı tarafındayız ve gördüğünüz üzere şöyle denize sıfır bir noktada böyle güzel atmosferde hem yemek yiyebiliyorsunuz hem de bir şeyler içebiliyorsunuz. Böyle bir lokasyonda yemek yemek ne kadar diye soracak olursanız da böyle size hemen Pizza fiyatlarından yola çıkalım. on üç on bir Euro'dan başlıyor. on beş on altı Euro'ya kadar, hatta deniz ürünlerine kadar yirmi beş Euro'ya kadar gidiyor. Ortalama on beş Euro desek aşağı yukarı beş yüz lira yapıyor. Tabii ki de fiyatlar bir Avrupa ülkesine göre değerlendirmeniz gerekiyor ama yine de Türkiye'deki bir sahilde de aşağı yukarı bu fiyatlar bu şekilde olacağını düşünüyorum. En azından yepyeni bir ülke ve çok berrak bir denize girmiş oluyorsunuz. Şimdi de Rab Adası'nın en meşhur sahilindeyiz. Paradise Beach'e geldik. Evet, görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir deniz ve sahili var buranın. Burası bu adanın en meşhur plajıymış. Bu plajda hatta bayağı bir açılıyorsunuz. Hala su buralarınıza kadar geliyor. Dolayısıyla bu adada yüzmek için oldukça açılmanız gerekiyor. Böyle güzel bir yer burası, Hırvatistan'ın Rab Adası'nda yer alan. Biraz yüzüp suyun keyfini çıkaracağız. Sonrasında bakalım başka neler bekliyor olacak sizi. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi de neredeyiz? Şimdi de Hırvatistan'ın